Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Yine hazırlanıyoruz. Hazırlanırken size açtım. Bugün de kuzenimin doğum günü. Şevval var ya, Nedimem. Nikah kına videolarından hatırlarsınız. Bugün onun doğum günü. Daha doğrusu dün doğum günüydü ama bugün cumartesi. Bugün kutlayacağız. Onun kuzenleri de gelecek. Biz de gideceğiz falan, böyle toplanacağız evde. O arkadaşları dün kutlamış. Bugün evde böyle bir aile kutlaması yapacağız. O yüzden kalktım, hazırlandım şimdi. Daha sonra yani yeni kalkmadım. <laughs> Akşam oldu. Duşumu vesaire aldım. Yüzüme bir şeyler süreceğim. Sonra beraber mutfağa gideceğiz. Bir havuç tarator yapacağız. Evde kutlayacağımız için ben de bir şey yapayım dedim. Tarator yapabilirsin dediler. O yüzden onu yapacağım. Zaten çok pratik bir şey. <laughs> Beni pek yormadılar bu konuda. Neyse. Şimdi şöyle yüzüme bir şeyler süreceğim. Sonra mutfağa geçeriz. Sonra da hazırlanırız. Zaten evleri de bize çok yakın. Yürüyerek gideceğiz. Bir de pasta aldık. Onun haberi yok bu arada. Bugün bir sınavı vardı. O da moral olur. Pastayı da doğrudan bizim eve söyledik. Giderken götürürüz. Hiç uyanmasın meseleye diye. Evde güzel bir kutlama olacak. Şimdi ellerimi yıkayayım. Bu arada videolarda çok fark ediyorum. Zaten fark ediyorum. Çok kahve ve çay içtiğim için, özellikle çay içtiğim için dişlerim sararıyor. Özellikle beyaz giydiğimde çok fark ediyorum bunu. Splat'ın şu, evet, bu diş macununa başladım. Bu bir haftadır, görüşmediğimiz bir haftadır bunu kullanıyorum. Şu beyazlatıcı bir diş macunu var ya, herkes onu kullanıyor. Ona da geçmek istiyorum ama içeriğinin çok iyi olmadığını duymuştum. Araştırmadım. O yüzden bunu kullanayım dedim. Bir gratis indiriminde almıştık. Bu bitsin, memnuniyetime göre ona da geçebilirim. Her şeyden önce tabii ki Blistex süreceğiz. Bu arada kamerayı açmadan tırnaklarımı kestim. Güzelce şekillendirdim. Vakit kalmadığı için oje sürmüyorum şu anda. Belki havuç taratoru yaptıktan sonra, yani zaten havuçları kavurduktan sonra soğumasını beklerken hızlıca sürebiliriz. Gül suyuyla tonikliyorum çünkü duşta peeling yaptım. Yüzüme peeling uyguladığımda o asitli tonikleri kullanmamaya çalışıyorum. Yüzümü iyice <laughs> çizmemek ve yormamak adına. Şöyle gül suyuyla bir geçelim. Sonra da serumumuzu süreriz. Zaten çok kötü bir hafta geçirdim. O kadar yorgundum ki. Zaten beni izliyorsanız biliyorsunuz öyle çok makyaj yapmıyorum yani, öyle fondöten, hatta full yüzüme B B krem falan kullanmıyorum. İşte kapatıcı geçiyorum. Bir ciddi çok özel bir yere gidiyorsak B B falan sürüyorum. Fondötenim zaten yok denebilir yani. Bir tane var, o da böyle çok bana uygun olmamasına rağmen özel günlerde, nişanımda falan, sözümde nişanda falan kullandım. Onun dışında kullanmıyorum. Şöyle bunu asla cildime dokundurmadan şurasına alıyorum.
Şöyle biraz ısıtıyoruz. Şu an cildim de duştan çıktığı için böyle gözenekler açık. Harika emecektir. Aslında bir ara maske yapalım. Maske yapmayı özledim. Oo. Şöyle bütün yüzüme. Hı. Oh, işte güzel oldu, parladı. Güzel oldu yalnız kendi kendime de. CeraVe'yi kullanıyorum. Yüzüme, koluma, her yerime sürüyorum. Bundan çok memnunum bu arada. Geri dönüş yapacağım demiştim. Öncelikle bundan bahsedeyim yani diğer ürünlerden ziyade. CeraVe'nin bu nemlendiricisi. El, yüz, vücut hani böyle şeylerde ben biraz daha böyle yüzün özel olmasına, yüze özel bir kremi daha çok savunurdum aslında ama bu çok övülüyordu senelerdir. O yüzden bir deneyeyim dedim ama gerçekten nemlendirmesi çok iyi. Çok iyi yani <laughs> bayağı sevdim. Şöyle elime, yüzüme, sabah, akşam, bazen gün içinde o Clinique'in minik bir kutusu var ya, ben onu bitirmiştim. Onun içine bundan koydum. Çantamda duruyor. Zaten buralarıma makyaj yapmadığım için, yani sadece kapatıcı sürdüğüm için gün içinde kuruluk hissedersem onu alıyorum. Şuralarıma, şuralarıma şöylece güzelce sürüyorum, alnıma vesaire. Yani göz çevrem dışında her yeri gün içinde tekrar sürebiliyorum. Çok sevdim bunu. Bakın cilt kusurlarımı görmezseniz nemliliği görebiliyorsunuzdur. Parıl parıl güzel hissettiriyor. Ah, şimdi bir de göz kremi sürelim. Cildim bunları emerken gidelim havucu rendeleyip ne yapacağız? Kavuralım. <laughs> Unuttum kavurmayı. Şunu Sebamed'in bu göz kremini sürüyorum. Göz kremi veya nemlendirici krem ne olursa olsun, öğrenci arkadaşlarım için söylüyorum işte, ya da ne bileyim hani bu aşamaya çok bütçe ayırmayacak arkadaşlarım için söylüyorum. Ya fiyatından bağımsız, markasından bağımsız bir şey alın kesinlikle. Nemlendirici krem olmadan olmaz gerçekten. Cildinizi muhakkak neme doyurun. Yani asla ay ben La Roche alamıyorum, hiç süremeyeceğim falan sürmeyeceğim. Hayır, gidin marketten alın, nemlendirici krem kesinlikle kullanın. Sonuçta hepsi laboratuvardan çıkıyor. Tabii ki daha iyisi var, daha kötüsü var. Madem öyle sen niye bunu kullanıyorsun falan değil. Muhakkak hepsi bir standardın üzerinde zaten. Kendi bütçenize göre o seviyede bir şey bulun. Benim de alamadığım bir sürü marka var. Kendi bütçeme uygun olanlardan bir şeyler seçip alıyorum. Öğrenciyken de kesinlikle buna bir bütçe ayırıyordum ve kullanıyordum. Hatta öğrenciyken gratisten çok daha fazla alışveriş yapıyordum. <laughs> Arkadaşlarım beni bilir, hiçbir gratis indirimini kaçırmıyordum. O günün ekonomisiyle iyi bir para ayırıyordum. Gratis'e alışveriş yapmaya gidiyordum ve her şeyden alıyordum. Yani en abuk subuk şeylerden bile alıyordum. Şimdi daha seçici alışveriş yapıyorum. Yaşın, yaşanmışlığının ve ekonominin de getirileri var. Yani ne olursa olsun, bütçeniz ne olursa olsun buraya, cildinize, yüzünüze güzel bir bakım ayırın kesinlikle. Her şeyin en iyisi olmasına gerek yok. Güneş kremi yani asla bak hangisini bitirdim hangisine başladım bilmiyorum. Güneş kremi olmazsa olmaz yani. Şurada bir sürü Zula güneş kremi var. En iyi marka olmasına gerek yok ama güneşten cildi korumak lazım kesinlikle.
Neyse arkadaşlar, <laughs> nutuk bittiğine göre mutfağa gidelim. Bu da geçen videolardan hatırlarsanız bunu aldığımızdan beri ikimiz de bunsuz evde dolaşmıyoruz. Gerçekten böyle üniformamız oldu evde. Sıcacık, daha petek yapmadık. Kasım'ın on ikisi bugün. Battaniyemle beraber mutfağa gidiyoruz. Tavamı alıyorum her şeyden önce. Cevizleri şöyle iri iri kesip tavada şöyle bir kavuracağım ki aroması yağ geçsin. Sonra havuçları kavuracağım. Beni bu
Açıcıyı nereden alabilirim dedin sen bana?
Hı. Saçımın ıslakken, yani kuruttuktan sonra topladığım için şu hareketler oluştu arkadaşlar. Hoş olmayan şeyler oldu. Oralarını bir şekillendirelim bakalım. Çok azıcık kapatıcı süreceğim. Kaşlarımı tarayacağım. Evde olacağımız için abartmaya gerek yok. Şöyle güzel bir eşofman takımı giydim. Siyah inciri, bunu çok seviyorum. Hatta bugün farklı bir renginden sipariş verdim az önce. İki rengi var bende. Bunları çok seviyorum. Linkini aşağıya bırakırım. Boydan gösteremiyorum. <laughs> Hala boy aynası almadık çünkü. Restini şuraya bir yere koyarım. Sadece kapatıcı sürüyorum deyip böyle bütün yüzüne o kapatıcıyı sürenler var ya, onlardan değilim yani. Sadece kapatıcı sürüyorum göz çevreme. Sadece yani. Pudra geçiyoruz. Şimdi yüzüm de çok soğuduğu için allıkla renklendireceğiz. O kadar. Hot Mama bayılıyorum. Hot Mama'ya. Bu arada benim güzel Nedimem. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Hep çıtır kalasın. <laughs> İyi ki doğmuş Şebukum. İyi ki varmış. İyi ki doğurmuşsun annesi. <laughs> Ruj da sürmeyeceğim. Şu var ya Flormar'ın <laughs> şu yalnız.
Bu ellerle mi?
Sizinle beraber açtığımız kargosunu. Oh. Süreceğim. Kaşlarımı da Röve'nin şu wax'ıyla tarayalım. Çünkü kaşlarım yoldan çıktı yine.
Tamam. Bu kadar. Saçlarımı şuralarına, şu toka izi olan yerlerini de bölüklendirip geliyorum. Taratorumuzu yaptık. Burnumu biraz daha kızartayım. Ev için fazla, kuzenim için az bile süslendim. Fotoğraf falan çekiliriz diye. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Orada küçük de olsa küçük kuzenimi gösteririm size. Küçük dediğim bir fıstık kendisi. <laughs> Neyse. Görüşmek üzere. Çok tatlı.
Konuşabilirsin. Seni çekiyor şu an.
Dışarısı. Baba dışarısı göstermeyeyim.
Şöyle.
Çekeceğim.
Benimle gelsin. Biz.
Çok güzel. Pastaya bakın arkadaşlar, bakın. Dik başlayayım çünkü eğilince tacım düşüyor.
Direkt şimdi.
<laughs> Pastanın bütün elitliği bozuldu. <laughs> Turşu savarisi.
Mum bizde de var.
Şevval, bu iddialar hakkında ne düşünüyorsun? Hı? Haklılık payı var.
Ay tacım yerinden oynadı.
<laughs>
Saçı yenecek ama.
Aynen.
Şey...
En güzel kısmı geliyor.
Abi en güzel kısmı burada yiyemedim.
Pasta geldi Eymen abi.
Hadi alkışlayacağız.
Evet.
Evet, alkış.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Bakalım. Bir, iki, üç.
Tamam yeter.
Ya yeme.
Ye aşkım ye. Ye ye ye. Ye, afiyet olsun ha.
Tamam mı?
Ay dur söylemesi bunu da çok güzel yapar yengem. <laughs> Bana bir... Ay arkadaşlar, doğum günümüz bitti. Orada böyle sohbet muhabbet derken hiç kamerayla ilgilenmedim. Hatta çocuklar ilgilendi kamerayla, çok sevdiler. Tıka basa yedik. Şu an eve geldik, saat on ikiyi yirmi iki geçiyor. Giderken çamaşır makinesini açmıştık. O bitmiş. Bir posta daha açalım sizinle beraber. Aa, bu saatte açamayız ki. Açmayalım bu saatte. Ben bu kadar geç döneceğimizi düşünmemiştim. Şey yapalım. Kuruyanları çamaşırla asalım. Kurutmayı da açmayalım. Ses çıkmasın bu saatte. Çamaşırları asalım. Artık çay, soda, kahve her şeyi içtik. Tıka basa doluyuz. Bir bölüm Crown izleriz. Sonra da yatarız diye düşünüyorum ama yatamayacak kadar çok yedik. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın bilmiyorum ne yapacağız. Bu vlog nasıl geçecek. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Birkaç gün sonradan merhaba arkadaşlar. Güzel bir doğum günü yaşadık az önce de gördüğünüz gibi. Çift pastalı oldu. Biz Saray Muhallebisi'nden bir pasta söylemiştik. Kuzenimi, kuzeni de çok güzel pasta yaptırmış. Şu mottolu pastalar az önce gördüğünüz gibi. Çok da lezzetliydi. Hem bu ara çok trend biliyorsunuz o pastaları. Taze taze muzlu güzel meyveli bir pasta yaptırmışlar. Yaptırdıkları yerin ismini öğrenip aşağıya bırakabilirim. Gerçekten tavsiye ederim. Tadı lezzeti çok yerindeydi. Zaten bu pastalar çok trend bu ara biliyorsunuz. Çift pastalı, bol kısırlı, börekli güzel bir akşamımız oldu. Hoş sohbet muhabbet derken eve çok geç döndük. O akşam kamerayı açmadım, bir şeyler izledik. Aradan birkaç gün geçti. Şimdi o gün bahsettiğim kargom geldi. Yani eşofman aldım demiştim ya, o geldi. İşte biz de dışarıdan bir iki bir şey aldık. Hem sizinle biraz sohbet edeyim, hem bunları göstereyim. Kapanışı yapalım. Video sürelerini nispeten bana göre kısa tutmaya çalışıyorum. yirminin altı bana kısa gibi. otuzun üzeri de uzun gibi. Bilmiyorum. Birazcık yorumlarınıza ihtiyacım var. Gelecek videolarda ona göre çekeceğim. Ona göre editleyeceğim çünkü. Sıkılmanızı istemiyorum asla izlerken. otuz dakika ve üzeri sıkıcı olabilirse bana söyleyin. Veya işte on küsur dakikalar az mı çok mu bilmiyorum. Ben biraz biraz konuşmayı sevdiğim için benim için sakıncası yok. Bir kaptırıyorum. Allah bir şeyler gösteriyorum, konuşuyorum, anlatıyorum falan derken sonra acaba bunları izlerken sıkılıyor musunuz diyorum. Bilmiyorum. Yorumlarınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Neyse. O gün bahsettiğim eşofman takımının lacivert rengini almıştım. Ee, yalnız benim orada giydiğim siyah e, şal yaka gibi. Şal değil de e, balıkçı yaka gibi ama bol balıkçı yaka. Nasıl yaka bilmiyorum. Dökümlü bir yakası var. Güzel. Onu ben çok seviyorum. Bunu şöyle markanın kargo paketinde geliyor. Bunu öyle değil de V yaka tercih ettim. Azıcık daha hava ısınsa da giyebileyim diye. Şöyle. Hı. Dikişleri dolayısıyla böyle iki ters iki düz, üç ters üç düz, bilmiyorum kaç ters kaç düz ama dikişleri dolayısıyla böyle çizgili bir yapısı var ve çok güzel. Şöyle göstereyim. Çok parlamış olabilir. Hı. Şöyle. Ve fiyatı o kadar uygun ki arkadaşlar, ben bunu ne kadar aldım biliyor musunuz? yüz liraya aldım sanırım. İndirimden yüz liraya aldım. İndirim olmadığında da yüz altmış lira falandı. İndirime girmiş. yüz dokuz lira. Aynen yüz dokuz liraya aldım. Kesinlikle bakabilirsiniz. yüz altmış lira da böyle alt üst takım zaten e, yok <laughs> neredeyse. Ve ben o siyah olanı bir seneye aşkındır giyiyorum. Sürekli çamaşır makinesine ve kurutma makinesine atıyorum. Sık sık giyiyorum. Alt üst takım çok kurtarıcı oluyor böyle takımları giymek. Yani iş yerinde bile giyiyorum. Böyle bir kolyeyle, takıyla vesaire. Eşofman takımı gibi değil de daha çok triko takım gibi düşünün. Eşofman olarak geçiyor ama triko olduğu için böyle hoş bir görüntüsü var. Azıcık da şöyle e, gözüküyor mu? Yapısı azıcık simli, böyle kumaşın arasından çok minik minik simler geçiyor. Öyle çok e, Boş vermiş bir eşofman değil, öyle söyleyeyim. Şöyle V yaka, omuzları biraz düşük, kolları tam boy. Ben böyle takımları giymeyi zaten çok seviyorum. Birazcık e, tembel <laughs> işi, birazcık günü kurtaran şeyler. Altı da şöyle uzun. Bu şekilde. <laughs> Çok böyle, üzerinde artık bir gün gösteririm size. Aynısının farklı renklerini, yani aynı dokumanın, aynı kumaş farklı renginde aldığım için çok severek rahatlıkla tavsiye edebilirim. Bu fiyata eşofman altı bile yok artık yüz liraya. Eşofman takımı çok iyi. Diğerleri de ne biliyor musunuz? Biri çok gülmüşsünüzdür bana eminim. Streç filmle hamur açıyorum diye bana çok söyleyenler oldu. E ama arkadaşlar yani ay bir şey açacağım zaman koşa koşa gidip onunla ilgili tüm ekipmanları almama gerek yok. Tamam aldık yani <laughs> sonunda pide, lahmacun, pizza ne yapacaksak artık tamam bununla açılacak. Geçenlerde bizim burada şeye girdik. Böyle şey almaya girdik. Şu prizlerdeki priz çoğaltıcı var ya böyle üçlü dörtlü. Dörtlüsünden aldık. Çünkü ebeveyn banyomda çekim yapıyorum. O sırada karanlık olmasın diye ring light'ın ışığını açmak istiyorum. Prize takıyorum. E, şarjım bitiyor gibi oluyor. Kamerayı da şarj takmak istiyorum. İkinci bir ışık yok. E sonra o an saçımı kurutacak oluyorum veya düzleştirecek bir şey yapacak oluyorum. Veya bukle yapacak bir şey yapacak oluyorum. E, o sırada üçüncü bir prize ihtiyacım oluyor derken oraya şöyle dörtlü, hani uzatma kablosu olmayan dörtlü bir e, çoğaltıcı almamız gerekiyordu. Onun için bizim burada mahallede Tahtakale gibi bir yere girdik. Neyse bunu görünce alalım dedik artık yani. Herkes dalga geçiyor bizimle, iş yerindeki arkadaşlarım falan. Sen neyle açıyorsun? Hamurları sen neyle açıyorsun? Değişik bir şey. Joseph Joseph gibi bir marka falan zanneden de olmuş. Hayır arkadaşlar, bildiğiniz bu Coroplast veya neyse artık neyin markasıysa Sera'nın Mera'nın bir streç filmi. Onun yerine artık bunu aldık. Yani fiyatı da yirmi lira bir şeydi. yirmi mi yirmi yedi mi öyle bir şeydi sanırım. Artık sıradaki hamur işimizde kendisini kullanacağız. Bunu alırken şey diyoruz. Biz artık bunu almaya hak kazandık değil mi? Yani bir sürü hamur işi yaptık sonuçta. Kullanmayacağımız bir şey olsa almayalım da bunu kullanıyoruz yani. Kullanacağız umarım. Oklava mesela almadık çünkü oklavayı annelerimiz kullanır herhalde. Biz o kadar oklavayla bir şey yapacak kadar daha büyümedik. O kadar da değil. Bir de geçenlerde size göstermedim yani o gün çekim yapmadığım bir gün markete gittik. Bir market alışverişi yapmıştık. O alışverişin içinde markette şundan gördüm. Sıcak su torbası. Çok çok ses çıkarıyor bir saniye. Vichy'nin sıcak su torbası. Birkaç farklı marka vardı. Bu indirime girmişti. Alalım dedik. Böyle üzerinde desenleri olan polarlara sarılmış. Çok güzel gözüküyor. Tam kış kış ürünü ve her evde olması gereken bir şey bence. Hem özel dönemlerde hem e, üşüttüğümüzde, hasta olduğumuzda, ısınmak istediğimizde, doğalgazı yakmak istemediğimizde falan böyle buna sarılır otururuz diye düşündük. E, ben de seviyorum biraz sıcağı. Bende biraz kedilik var. O konuda bende biraz kedilik var. Biraz e, ısınmak istiyorum. Sıcak sıcak olmayı seviyorum. O yüzden görür görmez aldık. Umarım patlamaz şu vanası.
Üniversitedeyken de vardı. Hatta ben de üniversitedeyken bunun şu kadar olanı vardı. Minicik böyle. Sonra ne oldu bilmiyorum. Kışın onu doldurup otobüs durağına öyle giderdim. Onu böyle el-, elime alırdım, karnıma koyardım ama minicik minicik bir şeydi. Çok tatlıydı. Öyle bir şey bulsam yine alabilirim. Çünkü işe gidip gelirken bile çok üşüyorum. Böyle koluma, karnıma, cebime falan sıkıştırıp onunla seyahat edebilirim. Çok iyi olur. Neyse arkadaşlar, çenem düştü yine, gördünüz mü? Bu video için bu kadar şimdilik. Şuraları toplayayım, bir çay içeceğiz, dinleyeceğiz bugün de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım severek ve beğenerek izliyorsunuzdur arkadaşlar. Umarım severek izliyorsanız eğer kanalıma abone oluyorsunuzdur. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.